İran'ın askeri hamlelerini ve uluslararası güçlerin bölgedeki pozisyonunu emekli Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı ile konuşacağız. İyi günler efendim.
İyi günler, iyi günler.
İran genelde gece saatlerinde saldırıyor. Bu askeri bir taktik midir?
Yani aslında tabii gece saatlerinde ister istemez aslında bu teknolojide çok fazla önemli değil. Teknolojik gelişmeler karşısında yani füze taarruzunun gece ya da gündüz yapılmış olması zaten gözle görülmesiyle değil radarlarla tespitiyle yapılıyor. Dolayısıyla radar ve sensörlerin çalışması konusunda gece ile gündüz arasındaki ciddi bir fark söz konusu değil. Ancak tabii insanların normal biyolojik yaşamı çerçevesinde ister istemez geceleri gündüze göre daha fazla bir rehavet söz konusu. Uyku durumu söz konusu. İnsanların da aynı zamanda evlerine çekilmesi, yöneticilerin de belirli yerlerine çekilmesi ve toplu halde bulunmaları, bulunacakları yerinde aslında 3 aşağı 5 yukarı belli olması durumu söz konusudur. Yani gündüzki hareketlilik gece yoktur. Kıyasladığımız zaman da gece hareketliliği çok düşüktür. Dolayısıyla eğer kişileri hedef alıyorsanız yerini tespit etmek daha kolaydır. İsrail de aynısını yapmıştır. Gece yatak odalarında vurmuştur komutanları. Yani İran'da aynı şekilde geceleri bu taarruzları yaparak hem panik halinde tutmak için İsrail halkını hem de hedeflerine daha hareketsiz oldukları dönemde eğer kişileri hedef alıyorlarsa oraları daha fazla, daha kolay tespit edebilmek için bunu yapıyorlar. Aslında bu bir hem hedef tespiti, hedefleri yerinden imhası eğer bu kişiler ise ve bununla da birlikte gece yapılan taarruzlarla aslında gecenin sessizliğini bozarak bir panik havası yaratmak da amaçlardan bir tanesidir.
İran'ın askeri ve ekonomik kapasitesi bu savaşı sürdürmek için ne düzeyde?
İran'ın askeri ve ekonomik kapasitesi zaten İran ekonomik yaptırımlara uğrayan bir devlet. Uçaklarına parça bulamayan bir devlet. Dolayısıyla İran'ın çok uzun vadeli bir şekilde bu savaşı sürdürmesi pek söz konusu değil. Zaten İran'ın komuta heyeti de, silahlı kuvvetlerin komuta heyeti de bu suikast tipi saldırılarla, daha doğrusu sabotaj, suikast, direkt evlerine hedef alınmasıyla zaten komuta kademesinde de büyük bir boşluk oluşmuş durumda. Çünkü kuvvet komutanları dahil devrim muhafızlarının öldürülmüş durumdalar. Ve bu bakımdan İran'ın hem komuta kademesindeki zafiyet, bu oluşan zafiyet, hem teknolojik ve ekonomik bakımdan baskı altında olması, teknolojisinde zaten gelişmiş olmadığını gayet iyi biliyoruz aslında. Her ne kadar değişik şeyler söylenmiş olsa da, ekonomik olarak da zaten maalesef baskıya ve yaptırıma uğrayan bir devlet olduğu için bunu uzun vadede sürdürmesi pek mümkün görünmüyor. Dışarıdan Alınacak yardımlarla ne kadar yürütülebilir? Kimsenin de pek yardım ettiği yok aslında İran'a. Onu da görmek lazım. Ne Rusya yardım ediyor, ne Çin yardım ediyor. Kağıt üzerinde müttefik olduklarını söyleyen bu devletler İran'ı yalnız bırakmış vaziyetteler. Zaten bu İran'ın ilk karşılaştığı durum değil. Ne İran'ın ne de başkalarının ilk karşılaştığı durum değil. Birisi başkalarına güvenerek bir savaşa girmeyeceksiniz. Bu çok önemli bir şeydir. Ukrayna'nın başına gelen de budur. İran'ın başına gelen de budur. Suriye'de de İran yalnız bırakılmıştır. Suriye rejimini de İran yalnız bırakmıştır mesela. Yani yalnız bırakan bırakana böyle bir durum var. Şu anda zaten bu yeni Orta Doğu'nun yeniden dizayn edilmesi, Büyük Orta Doğu Projesi, Büyük İsrail Projesi'nin uygulaması. Onun için bu aslında savaşa da böyle iki taraf birbiriyle savaşıyor gözüyle bakmamak lazım. Bu Orta Doğu'yu dizayn için bir gereç. Bunu da akılda tutmak lazımdır.
Trump'ın çelişkili açıklamaları var. Ancak uygulamada İngiltere Orta Doğu'ya askeri güç sevk ediyor. İngiltere bu savaşın neresinde?
İngiltere bu savaşın arka planında en büyük aktörlerden bir tanesi. Bu olaylar zincirini incelerken aslında İngiltere'nin 1920'den sonra ilk defa geçtiğimiz aylarda Musul ve Kerkük arasına askeri üs kurduğunu hatırlatmak isterim. İlk defa 1920'den sonra ilk defa Musul ve Kerkük arasında Irak askeri üs kurmuştur. Irak devletiyle anlaşmalı olarak bu üssü kurmuş ve buradaki petrol boru hattını da 1920'de kurulan Kerkük-Hayfa petrol boru hattını da işleve almıştır. Fonksiyonunu yeniden tamir ve tadilat yaparak, genişleterek, modernize ederek işleve alacak şekilde faaliyetlere başlamıştır. Yani Kerkük'ten Hayfa'ya, yani Irak'tan İsrail'e, yani Irak'ın kuzeyindeki bölgesel yönetimi olan Barzanistan'dan İsrail'e bir petrol boru hattı işletimi ve buna karşı çıkacaklara karşı da bir askeri güç bulundurmak üzere bir üs anlaşması yapmıştır İngiltere. İngiltere bu bölgede en kritik işleri yapan devletlerden bir tanesidir. Amerika ve İsrail İngiltere'siz düşünülemez bu coğrafyada. Bunun da altını çizmek lazımdır. Trump'ın açıklamalarının ise çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Trump ne diyecek? Arabuluculuk yapıyorum. Ne arabuluculuğu? 60 gün süren bir nükleer müzakere yapılırken daha sonuca gitmeden 60 günlük süre biter bitmez İsrail'in İran'a saldıracağını zaten Trump daha önceden açıklamıştı. Hatırlarsınız bir gün önce vallahi bugünlerde füzeler uçuşacak, çok kötü şeyler olacak Orta Doğu'da diyen, İran'a saldıracak İsrail diyen ve bir Trump vardır. Ya saldırı daha müzakereler devam ederken İran'a İsrail'in saldıracağını söyleyen ve onu da meşrulaştıracak bir konuşma türü şeklinde konuşan bir Rus Amerika Birleşik Devletleri Başkanı vardır. Aynı senaryo, bakın aynı senaryo Ukrayna'da da uygulanmıştır. Biden demiştir ki Ukrayna işgal edilmeden önce Rusya Ukrayna'ya saldıracak. Hatta gün ve tarih vermiştir. Ukrayna'ya Rusya saldırmadan 22 Şubat 2022'den 10 gün 15 gün önce Ukrayna'ya Rusya'nın saldıracağını, işgal edeceğini Biden söylemiştir. Şimdi de Trump Bir sonraki Amerikan başkanı da aynı şekilde İran'a İsrail'in saldıracağını söylemiştir. Bir paket senaryo vardır. Ve aynı şekilde şunu da söyleyelim. Ukrayna'nın örümcek ağı operasyonunun bir benzerini, yani Rusya'nın içerisinde dronlarla yaptığı, hava üslerine yaptığı saldırıların bir benzerini İsrail, İran'ın içerisinde dronlarla İran Silahlı Kuvvetler hedeflerine yapmıştır. Ne kadar benzer değil mi? Ortada bir Pax İsrail kuruluyor. Yani bir İsrail barış kuşağı kuruluyor. Bunu görmek lazımdır. Bunu anlamak lazımdır. İran'ın geleceği de o bakımdan biraz, ben bunu daha önceden de söylemiştim. Yani müneccimlik değil bu. Zaten yazıyorlar, çiziyorlar, konuşuyorlar. Biz de okuyoruz onları, analiz ediyoruz ve bu sonuç çıkıyor. Onun için İran'da rejimin gidici olduğunu, yeni bir rejim geleceğini görmek lazımdır. Ama bu arada İran'da üç tür senaryo öngörüyorum ben. Onu da açıklıkla söyleyeyim. Birincisi İran'da Rıza Pehlevi'nin gelmesi. Yani eski Pehlevi hanedanının gelmesi ki çok parlatılıyor biliyorsunuz. İsrail'le de çok iyi ilişkileri var. Onun getirilmesi. Ama halk bunu ne kadar kabul eder onu bilmiyoruz. Elitleri, İran elitleri kabul edebilir ama halkın Pehlevi ailesinin ne kadar kabul edebileceği şüphe götürür. İkincisi bir teknokrat geçiş hükümeti kurulması. Yani bu yapının kurulması istihbaratçılardan. O da biraz riskleri var. Üçüncüsü ki çok mümkün. Bunların hepsiyle Pehlevi de gelse, öteki de gelse, üçüncü senaryo ki etnik çatışmalar, etnik ayrışmalar yapılması, yani İran'ın parçalanması senaryosu, bu Türkiye'ye çok menfi etkileri olabilecek bir durumdur.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.